Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz tekrardan. Sistemi gördüğünüz gibi arkadaşlar açmış bulunmaktayım. Umarım sistemi beğenirsiniz. Bakın 5 tane dil de ekledim. TR yapabilirsiniz. İsterseniz İngilizce, isterseniz İspanyolca, Portekizce birçok dil bulunmaktadır. Zaten gereken yerlere yaptık. Bunlar da kategorilerimiz. Flash Games biliyorsunuz. Eski ben siteyi açma amacım maçlara retro oyunları, eski oyunları oynadığımız maksat nostalji yaşatmak. Üzerine de Atari oyunlarımız var görüyorsunuz. Ve sürekli yeni yeni güncellemelerle birlikte eklemeye çalışıyorum düzenleme. Bugünlük Kaptan Tsubasa oynayacağız arkadaşlar. Bakalım. Tam ekranda yapalım. Bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi hem Türkçe Kaptan Tsubasa. Hadi bakalım kazanalım. Arkadaşlar yorumlarda popüler bildiğiniz bir oyun varsa sitede olmayan yorumlara yazabilirsiniz. Sisteme en kısa sürede eklemeye çalışırım. Alırsın topu. Çok güzel pas kesme yaptım ben. Çok güzel. Golümüzü atalım. Aynen öyle. Cem kaleci bile diyeceğim. Çok güzel. Kaleci kale boşta. Aynen öyle. Atarsın onu hadi.
Gördüğünüz gibi. At şunu abi. Tutamazsınız bunu. Çıkamazsınız. Çok güzel. Taç aldık. Koş platform. Sanırım hocam maalesef. Hadi. Çok güzelsin. Basalım pas atayım. Abi yapıyor okeymiş. Bir golümüzü yapıyoruz. Ya. Arkadaşlar burada durduruyorum. Eğer devamını istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Zaten şifreli, sıkıntı yok. Benim kaldığım yerden devam edebiliyorum. Kendinize iyi bakın.